İşte karınlar yansın. Eller karşıda. Eller karşıda. Oblikler. Abdominler. Yani bu hareketin özelliği şu. Buradan başlar patlama, buraya kadar vurur arkadaşlar. Karın kası için ideal bir hareket. Kalçayı kaldır. Çünkü kalçamız zaten karın kasımıza bağlıdır. Kalça, bacaklar karın kasına bağlıdır. Ne kadar kal- kalçamız ve ayaklarımızı karın kasımıza baskı oluşturursak karın kasımızı o kadar ortaya çıkarma şansımız olacaktır. Evet, görüyorsunuz. Yani süre çok uzun süre durabilir kardeşim. Hatta bunu daha farklı hale getirebiliriz. Daha heyecanlı hale getirebiliriz. Heyecanlı hale getirebilmemiz için de ağırlık koyabiliriz. Ağırlık nasıl koyabiliriz? Şu an burada ağırlık bulamadığım için şu an için bulamıyorum. Yani ayakların üzerine daha da baskı arttırmak için şöyle ağırlıkları koyabiliriz. beş kilo koyabiliriz. iki buçuk kilo bisiklet koyabiliriz. Yani nedir amacımız? Ne kadar ağırlık koyarsa düşmemek için sıkacağız şimdi. Kasıla kasıla karın kasını ortaya çıkaracağız. Evet.